Evet değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Bugün bu aralar sürekli çektiğimiz, sizin de ilgiyle, teşekkür ederim, ilgiyle izlediğiniz işte ilk 5000, ilk 10.000, ilk 20.000, ilk 1000 videolarımızdan sonra sıra geldi ilk 30.000 hedefleyen değerli arkadaşlarımız için. Yarın ilk 40.000, ondan sonra ilk 50.000 gelecek. Takipte kalmayı unutmayın diyerekten sayısal bölümüyle başlıyorum. Bu arada başlamadan önce şunu da belirteyim. Bugün biz büyük bir çoğunlukla açıklanacağını tahmin ediyorduk. Bugün ayın 18'i. Fakat bugün de açıklanmadı değerli arkadaşlar. Artık son çare yarın, belki zaten yarın açıklasanız ne açıklamasanız ne artık geliyor yani 20'si. Bir gün kaldı, bir gün, bir buçuk gün kaldı, bir şey kalmadı. Ben erken açıklanmasını çok isterdim. Neden? Çünkü üstünüzdeki çok, bakın bundan büyük bir şekilde eminim ki, çok bir şekilde eminim ki üstünüzdeki stres sınavdaki stresin belki çok çok daha fazlası, belki sınavdan önceki, yani sınava 2 gün kala, 3 gün kala stresin eminim çok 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 daha fazlası. Yani neden bu kadar öğrencileri bu kadar bekletmenin anlamı var mıdır yok mudur bilmiyorum. Belki gece bununla alakalı bir video çekebilirim diyerekten hemen sözümü uzatmadan başlıyorum değerli arkadaşlar. Sayısal bölümüyle başlıyoruz. İlk 30.000 için gereken netler. Şimdi ilk başta TYT alanından başlayacak olursak bize 30 tane TYT Türkçe gerekiyor değerli arkadaşlar. 14 tane sosyal neti gerekiyor. Bunlar net. 29 tane matematik neti gerekmekte. Son olarak da 14 tane de bize fen gerekiyor. Diploma notunda bakın benim her videomda bahsettiğim gibi bu videoda da şöyle yazayım. Diploma notumuz 90 değerli arkadaşlar. Çünkü bence ortalama bir, yani bu seviyelerde bekleyenler için ortalama bir diploma notu. Tabii ki sizin diploma notunuza göre farklılıklar gösterecektir. AYT bölümüne geldiğimiz vakitte ise bakın AYT bölümünde ise 35 AYT matematik, 12 fizik, 9 kimya ve 12 de biyoloji neti bize gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu netlere göre ve bu diploma notlarına göre bakın hangi yıllarda nasıl sıralamalar gelmiş sayısal bölümünde bakalım, ona göre bir değerlendirmemizi yapalım değerli arkadaşlarım. Hemen şuradan evet 2019 yazıyorum. 2020 yazıyorum. Hadi çok merak edenler var. 2021'i neden yazmadığımı size göstereceğim. Ve 2022, yani ben neden 2021'i videolarımda karşılaştırmalı olarak yazmıyorum size göstereyim. Gayet basit. Değerli arkadaşlar, az önceki netlere göre 2019'da 16.027 yerleştirme sıralaması gelirken 2020'de 33.356 yerleştirme sırası geliyor. Diploma notu 90 iken. 2021'e en son dönelim. 2022'de ise 31.000, bakın 31.801 sıralama, yerleştirme sıralaması. Bu netler ve bu diploma notuna göre gelen yerleştirme sıralamaları. Hocam 2021'i neden yazmıyorsunuz? Değerli arkadaşlarım, neden yazmıyorum biliyor musunuz? Çünkü az önceki netler ve bu diploma notuna göre 2021'de bize verilen sıralama 3667. Görüyor musunuz? Yani bu sınav ciddi anlamda çok çok farklı bir sınav. Onun için bakın buna benzetip yarın bir gün açıklandığında ben sizin üzülmenizi istemem. Hep baştan beri dediğimiz gibi 2021'i baz almayın. Belki bu seneki sözeller bir tık belki bir tık alabilir ama ne eşit ağırlık ne de sayısalım ben açıkçası almasını istemem. Hatta sözeller bile en kötü ihtimal düşünsün ki en az şekilde üzülsün yani. Ya da çok daha fazla sevinsin. Öyle söyleyelim. Şimdi gelelim 2023'te benim bu netler aralığına göre gelecek sıralamayı tahmin edecek olursak dediğimiz gibi bu sadece bir tahmin. 26 ile bakın 26 ile 30K aralığından ben bekliyorum değerli arkadaşlar. 26 ile 30K arasında bekliyorum. Ben bu netler ve bu diploma notuna göre diyerekten umarım hepinizin istediği şekilde olur sayısal bölümden gelen değerli arkadaşlarımız. Dilerseniz hemen eşit ağırlık bölümüne geçelim. Evet değerli arkadaşlarım, devam ediyoruz. Sürekli biraz uygulama durduruldu hatası verdi. Çözdük ve devam ediyoruz. Akman hocanızla benle birlikte başlıyoruz eşit ağırlık bölümü için. Değerli arkadaşlarım, eşit ağırlık bölümü için TYT bazında hemen konuşalım. TYT bazında bize gereken netler 32. Sosyalde 16, yani Türkçe bölümünde 32 net, sosyal bölümünde 16 net, matematik bölümünde 21 net ve fen bölümünde de 8 net bizlere gerekiyor değerli arkadaşlarım ve tekrardan hatırlatmakta fayda var. Dediğim gibi diploma notunu her zaman 90 olarak biz hesaba katıyoruz. Sizin diploma notunuza göre bu değişiklik gösterecektir diyerekten devam ediyoruz AYT bölümüyle. Değerli arkadaşlarım, AYT'de bize gereken netler biraz şaşıracaksınız. 17 matematik. Bakın Mat 2'den 17 net. Mat 2'den 17 net. Edebiyat bölümünden 21 net. Tarih bölümünden 5 net ve coğrafya bölümünden de 5 net bizlere gerekiyor değerli arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz gelin hep birlikte yıllara göre nasıl sıralamalar geliyor ve en sonunda bizim kendi tahminimizle birlikte eşit ağırlık bölümünü noktalandıralım. Evet, 2019, 2020 ve 2022 yazıyorum. Neden 2021 yazmadığımı daha önceden belirttim zaten. 2019'da bu netler ve bu diploma notuna göre 23.019 sıralama gelirken 2020'de 27.565 yerleştirme sıralaması geliyor. Ve en son olarak 2022'de de 28.788 sıralama geliyor değerli arkadaşlarım. Bakın sıralamalar güzel. Bu netlere göre güzel yani. Eşit ağırlık ve sözelde biraz daha düşük netlerle iyi sıralamalar yapabilmektesiniz. Şimdi dilerseniz gelin 2023'ü değerlendirelim. Bunlar dediğim gibi benim tahminlerim. Tekrardan üstüne bastıra bastıra söylüyorum değerli arkadaşlar. Evet, 2023'te de bana kalırsa 25 ila 27K arası bir sıralama, az önceki netlere ve diploma notuna göre bir sıralama geleceğini ben düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Umarım eşit ağırlık bölümünden giren sevgili öğrencilerimize de istediği şekilde sıralamaların gelmesi ümidiyle diyerekten sözel bölümüne buyurun geçelim değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, sözel bölümüyle devam ediyoruz. Sözel bölümünde de bu sene güzel bir zorluk olduğunu ilk defa izleyenler için söylemekte yarar var. Bu tabii ki bizim görüşümüz. Bazı arkadaşlara çok kolay da gelmiş olabilir. Fakat bu istisnalar geneli değiştirmez diyerekten hemen TYT bölümüyle başlamak istiyorum. TYT bölümünde değerli arkadaşlar bize 30 tane Türkçe gerekiyor. Sosyal bölümünde 13 sosyal gerekiyor.
Matematik bölümünde 4 matematik ve fen bölümünde de 2 net bizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi 30, 13, 4, 2. AYT bölümüne geçtiğimiz zaman da bu arada şunu tekrardan belirtelim. Diploma notumuz 90 değerli arkadaşlar. 90 olarak baz aldığımız vakitte bize 20 edebiyat gerekiyor. Tarih 1'den 4 net, coğrafya 1'den 5 net, tarih 2'den 6 net. Şöyle bir yanlara bir şey koyalım. Tarih 2'den 6 net demiştik. Coğrafya 2'den 7 net. Sonrasında felsefe bölümünden 5 net ve din bölümünden de bize 4 net geldiği zaman bakın sıralamalar nasıl geliyormuş değerli arkadaşlar. Hemen bakalım. Gördüğünüz burada durdurup inceleyebilirsiniz netleri. Ben hemen sıralamalara geçmek istiyorum. Sözel bölümünde diğer bölümlerden farklı olarak tabii ki her bölüm kendine hastır. Bundan dolayı ben 2019'u önceki videolarımda değerlendirdim. Şu an değerlendirdim. Çünkü 2019 bu sınava göre çok çok daha kolay ve sıralamalarının çok çok daha yüksek geldi. Yani kötü anlamda yüksek geldiği bir sınav olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi 2020, 2021 ve 2022 yazmak istiyorum değerli arkadaşlarım. 2020'ye göre 25.062 yerleştirme sıralaması gelirken 2021'de 11.492, 2022'de ise 30.793 yerleştirme sıralaması geldiğini görmekteyiz değerli arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz hemen bu sayfamızı şöyle bir temizleyelim. Ve 2023'e göre bize tahmini olarak hangi aralıkta az önceki diploma notu ve netlerine göre değerlendirdiğimizde nasıl bir sıralama 2023'te bizi karşılayacak ona bakalım. 2023'te ben değerli arkadaşlar en kötü 15 ve 25 ya da maksimum, bakın maksimum 26K arasında bir sıralama tahmin etmekteyim. Bu dediğimiz gibi tahmin, böyle bir sıralama geleceğini bizler düşünüyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, videomuz bu kadardı. En son şundan bahsetmek istiyorum. Keşke sınav bugün açıklansaydı. Fakat bugün de açıklanmadı. Yani öğrenciler birçoğu uyku bile uyumuyor. Neden bu kadar açıklamamakta ısrarcılar bilmiyorum. Aslında adamlara da bir şey diyemiyoruz. Çünkü onlar 20'sinde açıklanacaktı. Yani erken açıklamak biraz onların keyfine bağlı. Fakat eminim ki onların işi çoktan bitmiştir. Fakat siz yine de dişinizi sıkın değerli arkadaşlarım. Tetikte olun. Yine ne olur ne olmaz, belki her an açıklanabilir. Umarım tekrar dediğimiz gibi hepinizin istediği gibi olur diyerekten videoyu kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup bize destek verirseniz de seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.